Merhabalar, Oxygen İzmir Akademi'den sevgiler. Bugünkü konumuz affetmek. Konuyu sizlere gözlerimiz kapalıyken de ufak ufak nüanslar vereceğim ve anlatacağım. Haydi bakalım şimdi affetme büyüklüğünü hepimiz gösterelim. Biz bu güce sahibiz ve şu anda hemen sizlere his yüklemesi yapıyorum. Gönüllüyseniz evet yazın lütfen yorumlar kısmına. Affetmenin mümkün ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Affetmeye gönüllü ve izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Zaten affettiğinizi bilmek ister misiniz? Tüm dirençlerimizi, tüm bariyerlerimizi, bizi engelleyen hangi enerji, bilinç, ruh ya da her neyse adı varsa hepsini şu anda iptal ediyorum. Ve haydi gözlerimizi kapattık. Gözlerimizi kapattığımızda teta frekansına geçeriz çünkü gözlerimiz açık olmayacak. Konforlu bir alandasınız. Hatta niyet bile edebilirsiniz. Hatta sizler bir yoldaysanız, evet yazarsanız sizlerin yerine de kimi niyet etmek isterseniz içinizden geçirin, evet yazın, yeterli. Hepsi alanınızda gerçekleşecektir. Ancak birlikte yapmamız için neler mümkün? Sizin gücünüzü siz keşfedin. Ben sizlerden farklı değilim. Siz de yapabilirsiniz ve daha da kuvvetli bir enerji ortaya çıkabilir. Sinerji yaratabiliriz. Evet, hadi bakalım. Şöyle şu anda bulunduğumuz üç boyutlu bedenimizden bir ışık topu çıksın ve yükselsin gökyüzüne. Ve oradan da bulutların üstüne. Evet. Sanki orada bir deniz kıyısı var. Hayallerimizde her şey mümkün. Hatta bu deniz pespembe olsun. Gökyüzü de pespembe olsun. Ve kimi affetmek istiyorsanız ya da sizi kimin affetmesini istiyorsanız o kişileri çağırın.
Görmek zorunda değilsiniz. Hissedin yeterli. Bu bir anneniz olabilir, babanız olabilir, akrabalarınız olabilir. Hepsi etrafınızda erkek arkadaşınız olabilir, öğretmeniniz olabilir, bir bakkaldaki amca da olabilir. Hepsi etrafınızda bir çember oluştursun. Hepsi şu anda bir yağmur yağıyor ve bu yağmur sizi de dahil olmak üzere hepsinden şöyle bir aksın, rahatlasınlar, ferahlasınlar. Kim kızgınsa, sen kızgınsan ya da o çevrendekiler kızgınsa bu yağmurla beraber ruhunun sakinleştiğini ve yüzlerinin hafif bir tebessüme uğradığını görmenizi rica ediyorum lütfen. Şu an artık karşı karşıyasınız. Sizler istediğiniz gibi onlarla yüzleşebilirsiniz. Sen bana bunu yaptın, ben bu yüzden kırıldım. O diyebilir, sen bana bunu yaptın, bu yüzden kırıldım. Bunları izleyin. Eğer ki böyle bir durum varsa bizim videomuz sonlandığında bile bu işlem devam eder ve siz gözlerinizi ne zaman bu alan bittikten sonra, herkes birbirini affettikten sonra gözlerinizi açabilirsiniz. Devam ediyorum. Şu anda herkese, herkese tek tek ya da kimse karşınızdaki, seni seviyorum. Sen beni çok üzmüş olsan da, kırmış olsan da bana öğretilerin oldu, bana katkıların oldu. Ben bunları, bunları, bunları öğrendim diyebilirsiniz. Seni kendim için affediyorum. Seni seviyorum. Ne yaptıysan seni affediyorum. Ve ben de senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Karşı kişi de böyle desin. Seni seviyorum. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet ve teşekkür ederim. Herkesle teker teker sarılın ve helalleşin lütfen. yirmi bir gün boyunca erkek arkadaşınızla, eşinizle ya da ailenizle bu şekilde yirmi bir gün boyunca herkesi de hatta teker teker bir gün bir gün çağırabilirsiniz bu videoyu izleyerek.
Evet, affetmenin artık mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Evet. Affetmenin kolaylıkla olduğunu biliyorum. Evet. Affetmeye ve affedilmeye gönüllüyüm ve buna izinliyim. Evet. Ben şimdi hepsini sizle alanınıza da yüklüyorum ve sizlere katkı oluyorum. Evet canlar, istediğiniz zaman gözlerinizi açabilirsiniz. Herkes birbirine teşekkür etsin ve, e, eğer ki biri affetmeyen aranızda kişiler çıkarsa lütfen Instagram sayfamızdan bize ulaşın. Daha detaylı çalışalım. Sevgiler.